Slowly kisses passing by the river.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir sayı tahmin oyunu yazdık. bir ile yüz arasında. Sayfamız açılır açılmaz session'ımızda tutulan bir sayımız var. Rastgele bir ile yüz arasında oluşan bu sayıyı form alanımızdan gönderdiğimiz verilerle doğru sayıya ulaşmaya çalışacağız. Şimdi şu an proje e, sayfa açıldıktan sonra sayımız otomatik olarak tutuldu. Şimdi rastgele bir sayı girelim. Mesela kırk beş girdim. Yakala dedim. Sayını düşür. Yani sıfır ile kırk beş arasındaymış. yirmi dedim. Sayını düşür. Demek sıfır ile yirmi arasında. on dedim. Sayını düşür. iki dedim. Sayını düşür. bir dedim. Tebrikler. Sayıyı buldunuz. Bir daha yapalım. Şimdi sayıyı bulduktan sonra session içerisine atamış olduğumuz e, sayı sonlandı ve tekrardan yeni bir sayı tutuldu session'da. Şimdi o sayıyı bulalım. doksan altı diyelim. Sayıyı düşür. on diyelim. Sayıyı yükselt. on ile doksan altı arasındaymış. yirmi diyelim. Sayıyı yükselt. seksen diyelim. Sayıyı yükselt. seksen ile doksan arasında. doksan altı arasında. doksan beş diyelim. Sayıyı düşür. seksen beş diyelim. Sayıyı düşür. Yani seksen ile seksen beş arasında bir sayımız var. Evet. Tebrikler, sayıyı buldunuz. Sayı seksen üç. Böyle bir uygulama hazırladım sizler için. Şimdi gelelim bunun kodlamasına. Yani her zamanki gibi e, stillendirmelerden bahsetmiyorum. Öncelikle bir form alanı oluşturuyoruz. Oluşturulmuş form alanı içerisine P H P kodlarımızı yazdık. Şimdi formumuzu post ediyoruz. Metodumuz post. Sadece şurada üstten boşluk vermek için bir I D oluşturdum. E diyoruz ki merkez alıp kalın içerisine alıp ve kod tagı içerisinde yazdırdık. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz. bir ile yüz arasındaki sayıyı tahmin et metnimizi girdik. Şimdi iki tane input alanımızı oluşturduk. Birisi number tipinde ve birisi de e, submit tipinde post edebilmemiz için. Number tipine vermiş olduğumuz isim sayı, post ettiğimiz İsmi ise e, post etmiş olduğumuz input'umuzun, butonumuzun ismi ise bul. Şimdi P H P kodlarımızı açtık. Öncelikle başta session'ı tutabilmemiz için session'ımızı start ediyoruz. Session'ımızı başlatmamız gerekli. Şimdi öncelikle dedik ki if eğer session yoksa dedik. Herhangi bir tutulan bir session'ımız yoksa üretilen sayı diye bir session oluşturduk burada. Üretilen session sayısı içerisinde bir ile yüz arasında oluşturulan random rastgele sayıyı atadık bu değerin içerisine. Daha sonra dedik ki if ise dolar altları post bul. Post edilen bul varsa, yani post butonuna, pardon, e, yakala butonuna basıldıysa dolar sayı dedik. Post edilen sayıyı e, input alanımızdan gönderilen sayı değerini sayı değişkeni içerisine atadık. Şimdi geldik şartımızı yazmaya. If dedik eğer dolar sayı büyükse dolar session üretilen sayıdan, yani session'da tutulan sayı post edilen sayıdan küçükse yazdırdık ekrana echo'yla kırmızı rengini verdik, sayını düşür. Yani post edilen, gönderilen sayı tutulan sayıdan büyük olduğu için elindeki, yani tahmin ettiğin sayıyı düşür dedik. Değilse eğer, yani bu şart sağlanmadıysa şu şartı kontrol ediyoruz. Dolar sayı küçükse eğer üretilen sayıdan, session içerisinde tuttuğumuz üretilen sayıdan küçükse yeşil renginde sayını yükselt diyoruz. Bu iki şart da değilse, yani artık bu iki şart da yani ya büyük ya da küçük değilse o zaman sayının kendisidir. O yüzden else diyoruz. Echo tebrikler sayıyı buldunuz. Turuncu içerisinde sayı değerinde, yani üretilen session sayısını değerini yazdırdık. Ve en sonunda tekrardan işlem başa dönebilip e, session'ımızda bir sayı tutabilmesi için burada session'ımızı öldürdük. Doğru sayıyı bildikten sonra. Ve en sonunda da burada formumuzu kapatıyoruz. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Tasarımsal olarak basit ama eğlenceli bir oyun. Bunu sizler için açık olarak e, kitabımıza atıyoruz. Git repomuzdan e, sizler için hazırlamış olduğumuz, kendi G D yazılım sitemiz için hazırlamış olduğumuz projelerimize oradan ulaşabilirsiniz. Bütün projeleri buradan sizlerin erişimine sunmuş bulunmaktayız. Buradan YouTube videomuza, akabinde açıklamamıza ve dosya linkine ulaşabilirsiniz.
Evet, bu uygulamamız da bu şekildeydi. Sizler için açık kaynaklı olarak paylaşıyoruz. Sizler istediğiniz şekilde geliştirebilirsiniz.